Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde menopoz konusunu işleyeceğiz. Menopozla ilgili merak edilenleri kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Fatih Durmuşoğlu'yla ele alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ben sizden öncelikle menopozun tanımını e, rica edeceğim. Çünkü menopoza girdin dendiğinde hala da medyada çıkan pek çok habere rağmen kadınlar biraz moralleri bozuluyor.
Evet.
Aslında kadınlığın bittiği bir süreç olarak algılanıyor. Yaşlanmanın başladığı bir dönem olarak görülüyor. Tıbben menopoz nedir? Gerçekten böyle karamsar bir tabloyla bakılması gerekir mi?
Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. E, menopozun e, sözlük anlamı son adet. Son adet kanamasına menopoz diyoruz. Ama takdir edersiniz bu tabii o kadar basit olmuyor. Eşliğinde bir takım öncesinde ve sonrasında e, çoğu zaman kişiyi rahatsız eden bir takım bulgularla ortaya çıkıyor. Onun için menopoz sendromu diyoruz.
Hı hı.
Sendrom dersek o işte klasik sıkıntılar, problemler, e, vücutta yaptığı bütün değişiklikleri içine alıyoruz. Ama tek başına menopoz derseniz onun Latinceden Türkçe'ye aktarımı son adet.
Peki bir kadın son adet olduğunu nasıl anlayacak? Çünkü menopoz döneminde birdenbire kanamaları kadının bıçak gibi kesiliyor mu, yoksa artık kanamalar düzensizleşmeye mi başlıyor? Yani menopoz öncesi bir dönemde var herhalde, değil mi?
Tabii. Var. Ee, çok güzel bir soru. Aslında menopozu gruba ayırmak lazım.
Hı hı.
Demin bahsettiğiniz gibi kendi kendinize hiçbir tedavi veya ameliyat olmadan girdiğiniz menopoz, normal, doğal menopoz var.
Hı hı.
Ee, bazı ameliyatlar neticesinde yumurtalığınızın, rahminizin alınması sonucunda cerrahi menopoz diyoruz. Bir diğeri de e, tabii Allah göstermesin e, kemoterapi, radyoterapi gibi başka hastalıkların tedavisi, bizimle ilgili hastalıkların tedavisi için yumurtalıklara uygulanan radyoterapi ve kemoterapi neticesinde hani herhangi bir ameliyat veya doğal sürecin dışında e, böyle bir e, tedavi yöntemiyle girmek. Tabii bu cerrahi ve ilaçla girilen çok daha ani olduğu için düşünün, geçen hafta normal bir yaşantınız varsa, varken pazartesi ameliyat oluyorsunuz, salı günü menopozdasınız.
Hı hı.
E, normali böyle değil, demin bahsettiğiniz gibi. Premenopoz dediğimiz dört ila beş sene öncesinde ilk önce e, işte adet düzenim bozuluyor diye, daha sonra adetlerimde biraz alma var, işte üç ayda bir görmeye başladım, beklediğim zaman göremiyorum, ara ara gece terlemelerim oluyor, eskiden olmazdı.
Hı hı. Hı
Ee, aynı şeyleri yiyip içmeme rağmen kilo almaya başladım. Hani bu e, Kişinin kendine ait bir algılaması değil, hakikaten metabolizma düşüyor. Yani istirahat halinde yaktığınız enerji düşüyor. O çok önemli. Bazal metabolizma dediğimiz. E, ve kişi bir takım şeyler fark ediyor. Bu normal girilen menopozda. Ama o ben buna işte kadınlığın bittiği, birçok şeyin bittiği bir nokta son derece yanlış. Bu doğanın çok güzel bir e, regülasyonu. Doğurganlık kapasitesini alıyor ilk önce sizden. E, takdir edersiniz Türkiye ortalaması kırk sekiz, Batı ortalaması elli iki, menopoza girme yaşı açısından.
Hı hı.
E, hani çok istisnai haller dışında elli yaşında gebe kalmak çok fizyolojiye aykırı.
Hı hı.
Çünkü hani gebe kalıp çocuğu doğurmanın ötesinde o çocuğun kendi kendine yetebilene kadar onun başında özellikle annenin olması çok önemli.
Aslında anneanne olunan bir yaştan bahsediyorsunuz siz normalde tabii.
Evet. E doğa bunu da ayarlamaya çalışıyor. Yoksa kadının bütün kadınlığını, bütün özelliğini alma gibi değil. Menopozdaki en önemli konu doğurganlığın bitmesi, üremenin bitmesi olayı. Ama bu tabii ki bu biterken o çok önemli olan östrojenin hormonu kandan çekildiği için herhalde değineceğiz. Ona ait bir takım şeyler çıkıyor.
Nedir peki onlar? Ee, yani o zaman herhalde vücudun başka sistemleri de etkileniyor değil mi?
Evet, evet. Yani e, östrojen kadınlık hormonu dendiğinde rahim ve çift yumurtalık değil bütün hadise. Yumurtalıklardan salgılanıyor. Bütün kemik sistemi, e, baştan aşağı inersek santral sinir sistemi, beyin, işte uyku bozuklukları, o sinirlilikler, terleme de sıcak algılamasındaki bozukluk da beyinle ilgili aslında.
Hı hı.
Beyindeki e, sıcaklığı ayarlayan mekanizmanın östrojen yokluğuna bağlı olarak onun aksaması, düzgün çalışmaması. Aşağıya doğru in. Hadi bayanlar için kozmetik önemli. Cilt, kemikle beraber diş, diş etleri, onlardaki bir takım menopoza bağlı gerilemeler.
Hı hı.
Aşağıya doğru daha indiğimizde göğüslerde atrofi dediğimiz küçülme, sönme, ufalma.
Hı hı.
E bu da tabii etkileyebiliyor bayanları. E, kalp sisteminde bir takım uzun vadede ortaya çıkan problemler var.
Hı hı.
Nasıl? Menopoza girmiş bir bayanla e, aynı yaş grubundaki erkeği mukayese ettiğiniz zaman kalp hastalığı riski birebir birbirine yaklaşıyor. Halbuki menopozdan önce, ki biz hala ona inanıyoruz, östrojen hormonu sayesinde bir takım kardiyovasküler olaylardan vücut korunuyor. Bunun hala doğru olduğuna dair yayınlar var. Tabii aşağıya doğru indiğiniz zaman pelvik organlarda kuruluk, Ee, cinsel hayatta isteksizlik ve o kuruluğa bağlı bir takım şikayetler, sık sık tekrarlayan vajinal enfeksiyonlar. Çünkü östrojen çok önemli vaginanın normal florasını devam ettirmesi açısından. Kalça eklemi çok önemli. Kalça ve bel. E, menopoza girdikten on sene sonra ortalama kadınların boyunda üç buçuk dört santime varan kısalma oluyor.
Kısalma.
E, vertebra dediğimiz omurların
Hı hı.
osteoporoza bağlı kısalması, çökmesine bağlı. Bu bir çeşit kırıktır aslında.
Hı hı.
Hani kırık deyince hep aklımıza bir yerden düştük, kolumuzu bacağımızı kırdık gibi algılanır. Böyle ayakta yürürken de kırılır insanın vücudu. Bu işte menopoza bağlı osteoporozda olur.
Hı hı.
Ve e, belden yukarısı omurlar aynı bir süngerin üzerine bastığınızda nasıl yassılır sünger?
Hı hı.
Omurlar teker teker osteoporoza bağlı inceldiği için yan yana geldiklerinde bayağı santimle ifade edilen boy kısalığı oluyor.
Hı hı.
Hadi bu öldürmüyor, bir takım bel ağrıları falan yapıyor ama kalça kırıldığı zaman e, yaşta ileri ise e, işte tekerlekli sandalyeler, uzun zaman yatalak kalmalar gibi kendi kendine yetememe gibi problemler çıkabiliyor. Kemik sağlığı çok önemli. İleride belki ona da değineceğiz. Östrojenin hani halk arasında biliyorsunuz birazcık kötü bir şeysi, doyumu oldu ama ona bir değineceğiz herhalde.
Hı hı. Evet. O, o konuya geleceğim biraz sonra.
Evet.
Ee, şimdi ben e, biraz önce dediniz ki e, Türkiye'de kadınlarda menopoza girmenin ortalama yaşı kırk sekiz, Batı'da elli iki.
Evet.
Peki bir kadının annesinin menopoza girdiği yaşla kendi menopoza gireceği yaşı tahmin etmek mümkün mü?
Tabii.
Paralellik var mıdır?
Eğer e, bayan e, sağlıklı bir yaşam sürüyorsa, çünkü menopozu öne alan bir takım faktörler var.
Hı hı.
Tütün kullanımı, işte e, alkol, sigara gibi toksik maddeler hakikaten e, yumurtalık yaşamını kısaltabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle e, anne menopoza girme yaşı kızlarının menopoza girme yaşını belirliyor.
Hı hı.
Genetik çok önemli. Hele hele erken menopoz varsa, o kırktan evvel anne menopoza girmişse, o tip bayanların bu ilk çocuk işini çok böyle otuzlu otuz beşli yaşlardan sonraya bırakmamasında büyük fayda var.
Bu da çok önemli bir mesaj verdiniz gerçekten.
Önemli bir mesaj bu.
Evet.
Hani herkes kendi kendinedir gibi değil. Maalesef menopoz konusunda genetik çok belirleyici oluyor.
Hı hı.
Yani, yani annem otuz sekizde girdi, ben elliye kadar görürüm. Ne alakası var değil, yok.
Annesi otuz sekizde giren bir bayanın çok nadir ellilere kadar devam etmesi birazcık zor gibi.
Menopozu önceden belirleyici bir takım e, testler var mıdır? Hormon testleri. Yani bir kadında adet düzensizleşmeye başladı, terlemeler başladı.
Tabii, tabii.
Bir takım tetkiklerle siz öngörebiliyor musunuz ne zaman geleceğini?
Tabii, tabii. Ee, çok böyle hani e, bayanlar onu istiyor. Bayağı böyle bir randevu verir gibi işte iki bin on dördün iki bin on dördün Haziran'ında girebilirsin gibi bir şey demek zor da kanda e, biyokimyasal olarak serumda F S H dediğimiz foliküler stimülan hormonun baş harfleri F S H, e, L H ve östrojeni ölçerek e, bunların birbiriyle olan oranlarıyla bu üç tane test bize biyokimyasal olarak e, menopoza ne kadar yaklaştığımızı veya girdiğimizi aşağı yukarı bize belirliyor da öyle saati gününe kadar söyleyemiyoruz.
Fal gibi yani. <laughs> Evet. Hı hı. Şimdi ben e, biraz önce zaten size çok kısa bir e, giriş yaptınız. Menopozda östrojen hormonunun azalması, tamamen kaybolması zaten söz konusu.
Evet. Evet.
Şimdi hormon destek tedavisi bir zaman çok gündemdeydi.
Evet.
Fakat sonra yapılan bazı çalışmalarda hormon destek tedavisinin yeterince etkili olmadığı, hatta bir takım kanserlere neden olduğu gündeme geldi.
Evet.
Bu konuda tıpta pek çok kongreye de katılıyorsunuz.
Evet.
Son durum nedir? E, neler gündeme geldi kongrelerde, olumlu ve olumsuz yanlarıyla?
Tabii. Tabii. Şimdi çok kısaca eskiden yaptığımız uygulama sizin dediğiniz gibi bir bayan menopoz veya menopozla ilgili bir problemle karşımıza geldiğinde biz ona östrojen ve progesteron, tabii onu vurgulamak lazım. Her iki hormonu, bu iki hormon menopoza girmeden evvel sahip olduğu iki hormon, aslında yabancı hormonlar değil. Onları içeren hapları otomatikman veriyorduk. Hasta haklı olarak bize işte bunu ne kadar zaman alacağım, ne süreyle alacağım diye sorduğunda e bunu Allah ömür verdiğince alacaksın şeklinde, işte yanına da kalsiyum ilave ediyorduk kemiği daha iyi korumak için, bu böyle gidiyordu. Bence en büyük değişiklik burada oldu. Yani hangi hallerde başlayacağız ve ne kadar vereceğiz?
Hı hı.
Bunun böyle keyfi demeyeyim de bunun sınırsız herkese böyle bir hani C vitamini, B vitamini dağıtır gibi bir şey olmadığını vurguladılar.
Herkese ya da değil de.
Semptomatik hastaya verin diyorlar. Yani menopozun semptomatik hastası gözden kaçmaz. Biraz bu konuyla ilgili olan, çünkü bayan aşırı derecede uykusuzluktan, yorgunluktan, günlük yaşam kalitesinin iyice bozulduğundan şikayetçi olarak gelir.
Hı hı.
O tip bir durumda mutlaka verin diyor.
Hı hı.
Ama kişi var, ben menopoza girdim ama hiç anlamadım ama etrafta işte al diyorlar, hormonları ver diyorlar, ben alayım mı diye sorulduğunda hiçbir yakınması, şikayeti olmayan bir kişide de illa yok hayır falan diye vermemek lazım. Bir kondisyon bu. Semptomatik olarak menopozdan, çünkü çok şiddetli sıcak basmaları, terlemeleri menopoza ait e, subjektif semptom diyoruz. Kendi ifade ettiği, böyle elini ayağına bakarak anladığınız değil ama kendisi anlıyor. Bir haftadır, on gündür, aylardır uyumuyorum diyor. Bu tip kişilerde kemik kırıklarının ileride e, kalbe ait ve e, östrojensizliğe ait bulguların ben hiç anlamadım nasıl girdim diyene göre daha fazla olduğunu buluyorlar. O açıdan semptomatik grup belli ki ileride, ne kadar ileride, hemen ertesi sene değil, beş on sene sonra bu menopozun yan etkilerinden çok zarar görecek. Onun için bunlara başlamak lazım. Bir diğer grup hiç tartışmasız. O tip hasta grubuyla çok karşılaşıyoruz. Demin bahsettiğimiz gibi kırk yaşın altında menopoza girmiş, erken menopoz.
Hı hı.
Bütün kitapların ortak noktası, erken menopoza giren bir bayanda emsallerinin menopoza girdiği yaşa kadar hormon verin.
Hı hı. Hı hı.
Burada hormon yasaktı, kanserdi falan yok. Çünkü kırk sekize kadar Türkiye şartlarını konuşalım.
Hı hı.
Akranları girmeyeceğine göre onun otuz beşlerde, otuz sekizlerde menopoza girmesi vücudun çok ciddi ve uzun süreli hasar görmesi demektir.
Hı hı.
Orada tartışma yok.
Hı hı.
Verelim mi vermeyelim mi tartışması. Cerrahi menopozda otuz sekiz yaşında yumurtalıklarını aldığınız ameliyatla ona da vermek zorundayız.
Hı hı.
Veya kendisi genetik olarak kırk yaşın altında girdi, onun da alması. Tartışma elli elli ikiden sonra menopoza giren bayanda kimlere vereceğiz, ne kadar vereceğiz? Tartışma burada.
Orada vakayı seçebilmekte. Peki e, yine önemli noktalardan biri.
Evet.
Bir de meme kanseri öyküsü olan kadınlara herhalde verilmiyor değil mi?
Evet.
Yani ailesinde bir de meme kanseri varsa.
Şimdi ailede meme kanseri varsa e, mutlaka zaten mamografi çektirmeden elli yaş üzeri bir bayanda mamografi çektirmeden hormon tedavisi başlama niyetimiz varsa başlamamak lazım.
Hı hı.
Ve ondan sonra da her yıl yapılması lazım. Genetik olarak kanser varsa haklısınız. Yalnız burada çok enteresan bir şey var. Onu vurgulamak lazım. Daha geçen ay bununla ilgili yine bir metanaliz diyoruz. Bir rapor çıktı. Tek başına östrojen alanlarda meme kanserinde artış yok, azalma var aksine. Bakın.
Hı hı.
Östrojenin yanına ilave ettiğimiz progesteronla beraber östrojeni verdiğimiz zaman o grupta meme kanserinde bir artış var. Tek başına hani hep bakın otomatik ağzımızdan kanser, östrojen, kanser, östrojen bu çıkıyor. Bu bağlantı eskisi gibi kuvvetli değil. Şu anda östrojen direkt kanser yaptığından emin değiliz.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Evet.
Son iki dakika içindeyiz.
Evet.
Hormon destek tedavisi dediğimiz şey nedir? Sırf ağızdan alınan haplar mıdır? Başka şekilde de hormon destek tedavileri yapılabilir mi?
Tabii tabii hastanın durumuna göre bahsettiğiniz gibi oral yoldan ağızdan verebilirsiniz.
Hı hı.
Bir takım cilde yapıştırılan, özellikle kalçaya yapıştırılan flaster şeklinde bantlarla verebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, rahim içi aparat kullanarak ve vaginal yoldan verebilirsiniz.
Hı hı.
Hatta ağız dışı diğer yollardan verilenlerin yan etkisi ve vücutta yaptığı hasarın daha az olduğu ortaya konuyor. Onlar makbul oluyor yani.
Şimdi programı artık e, kapatacağım sizinle de ilgili bölümü.
Memnuniyetle. Tabii.
Son olarak ekran başında bizi izleyen, menopoz dönemindeki e, ya da menopoz çağına yaklaşan kadınlara neler önereceksiniz?
Evet. Kesinlikle bir kadın hastalıkları doğum uzmanına gitsinler.
Hı hı.
Yani çekmekle zorunlu değiller eğer bu menopozu ciddi bir şekilde yan etkilerini çekiyorlarsa.
Hı hı.
Çünkü aile yaşantıları, sosyal yaşantıları, bu çünkü bir hafta on gün on beş gün değil. Bakın bu semptomlar ortalama üç sene sürüyor. Seneden bahsediyoruz. iki sene, üç sene bu ortamı yaşamaya mecbur değiller. Çok kolaylıkla önlenmesi demin bahsettiğimiz yollarla mümkün. Önereceğim bu ama e, mamografi, sinir, düzgün bir kadın doğum muayenesi olmadan üstteki komşu da alıyor, aynısını ben de alayım şeklinde çok tehlikeli olabilir o. Onu yapmamakta fayda var.
Ben çok teşekkür ederim Sayın Durmuşoğlu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Medikal'e katıldınız, menopoz konusunda bilgi verdiniz.
Sağ olun.
Sağ olun.